Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, ölümünün 84. yılında Kayseri'de anıldı. Atatürk'ün öldüğü saat 09.05'te kent saygı nöbetine durdu. 10 Kasım Atatürk'ü Anma Günü nedeniyle Cumhuriyet Meydanı'nda tören düzenlendi. Vali Gökmen Çiçek, Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç ve Garnizon Komutanı Tuğgeneral Haldun Taşan Atatürk anıtına çelenk sundu. Saatler Atatürk'ün ebediyete intikal ettiği 09.05'i gösterdiğinde sirenler çaldı ve herkes saygı nöbetine durdu. Trafikteki sürücüler de kontak kapatarak saygı duruşunda bulundu. Tören sonrası açıklama yapan Kayseri Valisi Gökmen Çiçek şunları ifade etti.
Cumhuriyetimizin banisi, ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının acısını ilk günkü gibi millet olarak milletçe yaşamaktayız. Bugün yine 9'u 5 geçe millet olarak aynı hüzünle saygı duruşunda bulunarak atamızı andık. Ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere armağan ettiği Cumhuriyet her gün gelişerek, her gün gençlerimizin kalbinde yakılan meşaleyle, yapılan çalışmalarla muasır medeniyetler seviyesine çıkma hayaline her geçen gün ulaşmak için çaba sarf eden gençler, sizler, bizler, hepimizle beraber bu yolda yürümekteyiz ve hep beraber atamızı rahmetle ve minnetle anıyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç da şöyle konuştu.
Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü ölüm yıl dönümü vesilesiyle yapmış olduğumuz bu tören sonrası rahmetle, minnetle anıyorum. İnşallah çağdaş uygarlık düzeyine ülkemizi, şehrimizi çıkartma yolundaki güçlü iradeyi sergilemek suretiyle yolumuza devam etmemizi buradan paylaşıyor. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimize sağlıklı, hayırlı, uzun ömür diliyor. Vefat edenlere de yine Allah'tan rahmet diliyorum. Cumhuriyetimiz ilelebet yaşayacaktır diyorum.